Samsunlular 4 yılın ardından eski ve yeni Büyükşehir Belediye Başkanları ile halen göreve devam edenlerin başarı durumunu değerlendirecek. İlkadım ilçesinde Erdoğan Tok mu Necattin Demirtaş mı daha başarılı?
Erdoğan Tok daha başarılıydı.
Erdoğan Tok. Necati daha iyi.
Necati Demirtaş'ı benim hemşerim ama hiçbir faydasını görmedik. Doğrusunu söyleyelim.
Necati Demirtaş.
Erdoğan Tok biraz daha fazla iş yaptı.
Demirtaş biraz daha olumlu buluyor.
Erdoğan Tok, Erdoğan Tok.
Necati Demirtaş. Necati.
Valla Necattin Demirtaş Erdoğan kadar çalışmadı.
Necati Bey.
Erdoğan Tok'a verir. Ben
Erdoğan Tok diyorum.
Necati Demirtaş.
Erdoğan olsun.
Necati Demirtaş.
Erdoğan Tok. Demirtaş.
Erdoğan Tok.
Necattin Demirtaş.
Erdoğan Tok.
Şimdi Erdoğan daha başarılı.
Diye.
Necati Demirtaş. Erdoğan Tok tabii ki.
Necati Demirtaş. Erdoğan Tok.
Erdoğan Tok bence.
Necati Demirtaş.
Necattin Demirtaş.
Yine şehit seçerdim. Erdoğan Tok'u.
Gene Erdoğan Tok.
Necati Demirtaş.
Erdoğan Tok. Erdoğan Tok diyelim.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Erdoğan Tok diyorum.
Erdoğan Tok.
Erdoğan Tok.
Erdoğan Tok.
Erdoğan Tok.
Erdoğan Tok.
Daha başarılı.
Erdoğan Tok.
Erdoğan Tok.
Hani Erdoğan Tok'u.
Erdoğan Tok.
Erdoğan Tok.
Başarılı.
Erdoğan Tok.
Başarılı.
Erdoğan Baba.
Erdoğan Tok.